Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün sizlere iğrençlik testi ile karşınızdayım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Birinci soru. Hadi başlayalım. Islak mı ıslak bir kapı kolu. Bu kapıyı açmak zorundasın. Hislerini alalım. Ne olacak canım? Kuru bir şey işte yani. No, kuru bir şey yardımıyla tutarım derim ben. Tutarım dedim. Peki ya da kolunun üstünde ve sırtının saçlarının etrafında gezen tüyler ile diken diken eden bir balon. Ben bundan nefret ederim. Nefret, nefret ederim. Bu en sevmediğim şeydir bu balonla bir yerime gelmesi. Bir de terliyken ellerine krem sürmekten pek bir sıkıntı yok değil mi? Peki ya sıcak bir banyodan çıktıktan sonra sonra buruş buruş ellerinize krem sürmek? Bundan büyütecek ne var ya derim yani. Ne var ya sanki? Yoğun ve yorucu bir günün ardından yatağına yatacakken bir de baktım ki yastığımın üstünde kocaman bir böcek var. Belki dün gece de orada seninle birlikteydi. Dün gece de benimleydi. Ay şuna bak nasıl tatlı. <laughs> Derim ki terliği getir la terliği. Gel hele gel gel. Terliği getir terliği derim. Dişçiye gittiğinde diş taşların temizlenirken çıkan şu çirkin sivri aleti çıktığı ses dişlerinin yarattığı o eşsiz his hakkında neler söylemek istersin? Sağlık için yani. Sağlık için dert değil. 6. Rahatsız edici seslerden bahsetmişken karakter hiç sevmem o sesi. Ay. Yeter. Son olarak hiçbir şey söylemeyeceğini sadece resme bak. Bu ne ki lan? Göz mü o? Hoca çok geçti bitir artık hoca. Ay bu ne be?
Pezevenk oyun. <laughs> Tebrikler, tam bir mide sesi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. 3 dakikalık yeter bence bir test için. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.